Küçük kızla annenin restorana gitmesi. Hiç anne, restorana gidecektik. Ne oldu? Tamam kızım, ben hazırım zaten. Bir duş alıp çıkacağım. Gideceğiz. Tamam anneciğim. Ben de zaten hazır bekliyorum seni, tamam mı burada? Tamam kızım. Ben de gideyim. Oh, burada yıkılı vaziyette kaldım. Hocanın yerine benim müdürüm şarkı okuyacaktı. Ne oldu? Gelin.
Şef! Neredesin, gel buraya.
Tamam.
Ah, buradasın.
Efendim, siz söyleyecektiniz şarkını. Gelin bakalım söyleyin.
Ben niye söylüyorum anlamadım ki.
Çünkü bugün şarkıcı gelmiş efendim.
Başka şarkıdan ya. Bana şarkı hem de yaraşmaz yani.
Efendim ne yapalım? Gelin buraya.
Öf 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 öf. Öf.
Ben gideceğim.
Tamam. Nereye gidiyorsun ya?
Efendim siz gelip burada şarkınızı okuyabilirsiniz. La!
Allah!
Korkuyorum.
Kaçın!
Kaçın kaçın kaçın. Çıkış nerede? Çıkış nerede? Çıkış nerede? Vallahi.
Allah su yerinden fırladı, beni bırakmayın. Öf. Yerime geleyim ben.
Allah. Herkes kaçtı.
Ben de yerime geleyim.
Herkes kaçtı. Sen ne yaptın müdürüm? Nasıl yaptın sen?
Ne yapayım, ben size demedim mi başka şarkıcı ayarlar. Benim sesim kötüdür. Gör bak. Ah düştüm. Gördünüz mü? Şimdi misafirleri getirin bakayım nasıl getiriyorsunuz.
Ah, Barbie'lerin sırasıydı. Galiba onlar gelmeliydi. Bakalım gelsinler. Biz de burada bekleyelim. Ah, tamam. Barbie'ler geliyor. Annemi bekleye bekle kaldım. Nerede kaldı bu annem? Üf ya. Of ya, annem gelseydi de keşke. Kızım geldim, aşağıda seni bekliyorum. Hadi gel gidelim. Tamam anne, geliyorum. Ah ne iyi oldu bu annemin gelmesi. Haydi. Restorana giderler. Merhaba merhaba. Aha kızım, beni beklesene. Onların arasında beni böyle yalnız bıraktın sen. Anneciğim zaten cemiyet görmemişsin gibi konuştum vallahi.
Buyurun efendim, ne istersiniz?
Ay siz bekleyin, ben de sipariş vereceğim.
Öf.
Burası lüks bir restoran. Burada her şey pahalıdır. Ne isterdiniz hanımefendi? Ben biraz domates suyu isterdim. Tamam.
Domates suyu isterdim. İki tane de tabak getirseniz daha iyi olur. Anlaşıldı mı? Evet, tabii ki. Getiriyorum. İki tane. Bir, iki tane bardak.
Şef, hemen buraya gelir misin?
İki tane de tabak. Aslında bunları böyle topladık da... Evet efendim.
Şef hemen buraya gel.
Aa, susar mısınız efendim?
Hemen.
Ben burada işlerimi yapıyorum.
Seni kovurmaya bak.
Evet efendim. Başka bir isteğiniz var mı? Hayır, maalesef yok. O yüzden ben bir tane bunu yapacağım. Bunu isteyeceğim sizden. Anne, çok güzel bir tarif verdin vallahi. Evet anne, çok güzel bir tarif verdin. <laughs> Efendim, siz ne isterdiniz? Ben biraz çorba isterdim. İki tane çorba getirin, iki tane de bardak. Bardağa gerek yok bence. İki tane çorba getirin siz. Hı, tamam.
Şef.
Bir dakika efendim.
Of, bu adam beni ne zaman dinleyecek anlamıyorum.
Evet. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Oh şükür işi bitti geleyim diyeyim.
Ben de teşekkür ederim. Siz de burada şarkı mı okuyacaksınız? Evet evet, ben onu dinliyorum. La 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 la. Aa, düşeceğim az kala. Aa! Berbat.
Bu
Evet efendim, çok güzel. Şarkı okuyorsunuz demek. Evet evet, şarkı. Şarkı ve şarkı. Tamam, neyse, sıkmayalım canımızı.
Şef. Şef.
Evet.
Sana çok mutlu haberim var.
Şef sizsiniz efendim. Ben şef falan değilim.
Ha, şef mi? Ben yokum.
Sen ne diyorsun?
Ben müdürüm burada.
Sen ne diyorsun?
Bak sen...
Tamam tamam tamam. Benim maaşımı falan arttıracaksın. Tamam. Tamam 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 tamam. Efendim ne diyordunuz? Evet efendim.
Bak. Sen şimdi insanlara hizmet ediyorsun ya.
Evet.
Bunların karşılığında sana para vereceğim. Seni zengin yapacağım. Tamam mı?
Tamam. Minecraft, Minecraft. Evet.
Ne Minecraft'ı ya?
Evet, ben çok severim Minecraft'ı da, oradan böyle bir şeyler öğren.
Git evinde bak. Burada bakma. Tamam mı? Benim sıfatımda Minecraft yazılmamış.
Tamam tamam. Sıfatınızda. Efendim, mani olmuyor muyum? Hayır efendim. Siz çok küçüksünüz ve yere düşüyorsunuz. Size kalmamış. Mutfak.
Vallahi yaxşı.
Yatacağım. <sighs> Anne, çok güzel bir tarifte de biraz çay içerdik mi? Kahve demek istedim. Tamam kızım.
Efendim bir kahve tarifi istiyordunuz bence bir şey. Ne yap?
Ne oldu şef? Şef ne oldu?
Aa çok özür dilerim. Aa çok ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım her şey dökülüyor.
Şef ne yapıyorsun sen?
Aa!
O nasıl bir hizmetlik? Şerefsiz seni. Seni kovacağım buradan. Kovacağım seni buradan. Kovacağım. Buraya gel. Evet. Nereye çeksin ha?
Bu ne rezillik, bu ne rezillik. Üstüm çay oldu. Berbat oldu, berbat. Tamam efendim sizin şimdi ay, buraları düzelteceğim. Aa, çok kötü bir şey yaptım.
Şef, sen ne yaptın? Sana ne para vereceğim? Seni fakir yapacağım. Göreceksin. 3 gün olar olmaz. Seni kovacağım.
Be berbatlık. Ben zenginliğimle sizi kovuyorum buradan. Beni mi?
Buranın müdürü benim hanımefendi.
Aa,
O yüzden sözlerinize dikkat edin. Beni yok, o şefi reddedin buradan.
sizi demiyorum ki zaten. Ben onu diyorum. Beni mi diyor?
Kovun, kendim de onu kovacağım. Görürsünüz.
İnanamıyorum. Çok özür dilerim. Vallahi bilmemiştim. Kafamı kopartırım. Bak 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 yerine takarım. <laughs> Biraz da
Bu seferlik seni affediyorum.
özür dilerim. Çay istemiştik biz. Biraz kahve falan istemiştik.
Ben size yeni karpuzdan getireyim.
Aa, karpuz istemem, karpuz istemem hiç.
Pomidorunuzu yediler ha.
Evet, biraz karpuz koyalım. Bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Bize kahvemizi getirin işte söylüyoruz. Tamam efendim, tamam. Kahvenizi getireceğim. Lüks bir ortama geldik. Salak bir ortama gelmiş gibi hesap ettim ben ya. Ah, evet. Şimdi kahveleriniz hazır olur efendim.
Geliyor şimdi.
Evet. Evet. Aa! Yine dağıtıyorsunuz. Ne kadar kötü bir insansınız.
Kahveniz geldi.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben götüreyim şunu. Evet.
Berbat bir şey oldu. Gördünüz mü?
Küçük hanım, al sen de kahveni. Evet. Allah, sandalyem düştü. Evet, bu da şekeriniz. Yani. Anne, hadi geldi. İçelim hadi.
Anne, hadi.
Hadi yiyelim anne. Çok kötü bir berbat bir gün oldu. Özür dileriz efendim. Özür dileriz efendim. Böyle istememiştik olsun. Siparişinizi alıyorum. Ah, çok yoruldum vallahi. Ayakta duramıyorum. Değişsek mi kendimizi? Değişelim mi? Değişelim mi? Of, tamam. Ayakta duramıyorum o yüzden. Of. Evet, ne istiyordunuz? Çorbaları falan götür, yerine meyve falan getir, tamam mı? Bu ne rezalet? Ay, lüks bir ortamdasınız ya. Alın efendim, çorbalarınızı da götüreceğim. Ricanızla artık kendim oldum. Götüremem. Allah.
Üf.
Neyse, yiyin bakalım. Yam yam yapın. Ah.
Kim bızıldı ya?
Kim brokoli ister? Kim brokla ister?
Kim?
Kim brokoli ister?
Allah.
Ben isterim, ben de isterim. Ben de maalesef kalmamış. Aa,
Alamıyorsunuz, ben sandalye yaparım.
merhaba arkadaşlar.
Kendim
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like da ve yorum da.